Kutkulaları buraya koymam lazım. <gasps> Şoklanmış diyor, şoklanmış diyor, şoklanmış diyor. Hayır. Ne oldu? Ay. Ne oldu buna ya? Wilson'un kuzeni beni yakalamıyor bakın. Hepinize merhaba arkadaşlar. ÖZGÜŞ kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un kuzeninin evinde temizlik yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar Wilson'un kuzeni delirdi. Beni yakalamadığına rağmen gülüp duruyor kendi kendine ve benim peşimi kovalamıyor. Wilson'un kuzeninin evinde temizlik yapmaya, bir gün geçirmeye ve bölümü geçmeye hazır mısınız? O zaman Dark Riddle oynuyoruz. Hazırsanız o zaman bir daha geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, ilk öncelikle e, şey yapacağız arkadaşlar. Wilson'un kuzeninin evinde temizlik yapacağız. Daha sonra da bölümü geçeceğiz. Bölümü geçmeyi göstereceğim. Ama ilk temizlik yapmamız gerekiyor. Şimdi bu camı kıracağım ben. Diğer camı kırmak istemiyorum. Aslında camı kırmamıza bile gerek yok çünkü kapı açılıyor. O eski bölümdeydi. Evet, şimdi arka bahçeye gidiyoruz. Ama ilk önce burayı açmamız lazım. İlk önce buraları bir geçeyim. Evet, pencereye bakmamız lazım. Çünkü Wilson kuzeni pencerede. <laughs> Ve böyle geldik buraya. Bakalım Wilson kuzeninde bir değişiklik görecek miyiz? Yok, göremedik. Aa, ne olmuş buna? Ay, geliyor. <laughs> Evet. Allah, selam, merhaba. Ucu alabiliyormuşuz bu arada. Neyse tamam, ilk öncelikle bunu bir çöpe atalım. Ve şu anahtarı alacağım. Bu ok işareti bir gitsin. Evet, tamam. Gitti. Şu anahtarı bir alalım mesela. Aynen, elmaları da toplayacağım. Çünkü elmaları da mutfağa koymamız gerekiyor. Evet, işte bu. Tamam. Şunu alalım, bunu alalım. Bir sürü elma düşmüş zaten bahçeye. Evet, hepsini alıyorum. Bunların hepsini de mutfağa götüreceğim. Bu arada pilleri de toplayacağız. Pillerin hepsinde bir tane oda var. Oraya koyacağım. Aklımda o oda şu anda. Ee, gelme gelme gelme. Aman, gördün mü bizi? Gördü gördü gördü. Görmüş görmüş görmüş. Hayır. Arkadaşlar bize hiç rahat vermeyecek hiç. Hiç hayatımız boyunca bize rahat vermeyecek. İnanmıyorum. Şimdi mutfağa gideceğim.
Tamam. Şimdi bu kut kolaları buraya koymam lazım. Ben orada olduğunu bilmiyordum ki. Neyse. Bu elmaları şuraya koyalım. Şöyle biraz ocağa koymaya çalışacağım. Hı. Burası meyve sepeti diye düşünelim burayı. Evet, çünkü başka meyve sepeti yok yani benim suçum değil. Şimdi benim suçum değil. Başka meyve sepeti olmaması benim suçum kesinlikle değil. Ve burada kaldım. İnanmıyorum, burada kalmıştım. Aa, kalmıştım ama artık burada değilim. <laughs> Çok güzel. Evet, meyvelerimizin hepsini buraya koyuyoruz. Ya da şöyle koyalım. Evet, bunları buraya dizeceğim teker teker. Ama arkadaşlar e- eğer Wilson kuzen bize rahat verirse tabii. Şu anda hiçbir yerden bizi yakalayamaz. <gasps> Evet, meyveleri buraya koyalım. Evet, çok güzel bir yer buldum. Hayır. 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 Ya düşüyorlar. Neyse arkadaşlar, bunlar zaten çürümüş. Bunları çöpe atalım. O, oraya bile girmiyor. Çöpe bile girmiyor. O zaman elmaları toplayalım. Bakın ne yapacağım buldum. Tamam. Elmaları aldık şimdi. Buraya koyacağız. Allah. Durmuyor ya bunlar burada. Heh, evet bakın. Hem yerde Wilson kuzeni obur birisi olduğu için. Tamam, evet, çok güzel. Çok güzel. Evet, evin anahtarı olsun bu da. Bunu da şuraya koyalım. Atabilirsem eğer. Hayır. Atamadım, atamadım. Hayır. Hayır, olamaz. Yok arkadaşlar, olmuyor. O zaman anahtarlar bizde kalsın. Veya başka bir yere atıp kurtulacağım. <laughs> Bunlardan kurtulmanın bir yolu olmalı. Evet, kendi evime atıyorum. Tamam, oh be, kurtulduk. İpucu kullan, başka mevcut ipucu yok diyor. Ne oldu? Ay, bizi yakaladı. Tamam, artık bundan sonra yakalasa da düzeltemeyeceğiz maalesef. Evet, ama bunu nasıl düzeltebilirim? Bunu buraya koymuş bir kere. Bu burada kalmış yani. Evet, heh, bir tane elma da dolapta. Tamam tamam, bunu da o zaman şuraya koyabiliriz. Yok, yanlış yere koyduk. Bir alalım. Evet. Şunu bir alabilirsem. <gasps> Şoklanmış diyor, şoklanmış diyor, şoklanmış diyor. Hayır. Bırak. Ya yakalandık arkadaşlar. Ay, yakalanmamışız. İnanmıyorum. Ne Ne oldu? Ay. Ne oldu buna ya? Arkadaşlar, Wilson'un kuzeni delirdi. Kendi kendine gülüyor. Arkadaşlar, Wilson şu anda beni yakalamadı. Wilson'un kuzeni delirdi. Şu anda kendi kendine gülüyor. Ha? Delirdi, delirdi. Tamam. Burada takılı kaldı. Neyse. Orada takılı kaldı vallahi. Gerçekten inanamıyorum. Normalde hayatta takılı kalmazdı. İlk defa takılı kaldı. Bakın. Gördünüz mü? Arkadaşlar bildiğiniz gerçekten delirdi ya. Aa, bir saniye, düzenlememiz için, tam olarak düzenlememiz için bize bu anahtar da gerekiyor arkadaşlar. Evet, o yüzden bu anahtarı da alıyorum. İki oda şu anda full tamamlandı. Evet, kendi kendine gülsün orada. Evet, sonra anahtarları buraya koyalım, tamam. Evet, anahtarlar burada kalsın. Bir saniye, şurayı bunu da koyuyorum. Aa, niye bu burada şimdi? Neyse, ben bunu aldım. O zaman üstteki kapıyı açıyorum. Hazır mıyız? Zaten üst katı da toparlamam gerekiyordu. O yüzden üst kata gittim. İyi oldu şu anda. Ay, tamam, geldim. Şu anda alarm çalıyor ama hiç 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 ama hiç korkmuyorum. Tamam, bu anahtar burada kalabilir. Pil. Pili alalım. Bunu alalım. Bu anahtarı alalım. Bu anahtarı da buraya koyalım. Ay, almamam gerekiyor anahtarları. Anahtarları alınca böyle yapıyor. Tamam, neyse, evet. Ee, nereye gideceğimizi bilmiyorum ama. Neyse canım, eve gidelim şu anlık. Peki, geçebilir miyim? Yok artık, beni yakalamıyor. Arkadaşlar, sonunda Wilson'un kuzeni beni yakalamıyor. Bakın, kendi kendine gülüyor, şakalaşıyoruz ama beni yakalamıyor. Sonunda iyi biri oldu. Artık beni yakalamıyor, inanamıyorum. Vay be! Demek ki herkes iyi birine dönüşebiliyormuş. Bunu öğrendik. Bundan bunu çıkarıyoruz. Evet, sonunda pili buraya koydum.
Hayır. Heh, şunu şuraya bir koyalım. Hop. Yok, hiçbiri şey olamaz, düşemez. Nasıl? Ay düşmüş. <laughs> Neyse koltuğa koyalım. İhtiyacı olursa koltuktan alırız. Evet, şimdi de üst kata gidiyoruz. Buradan da <gasps> bir dakika, beyaz anahtarla orayı da açabiliyormuşuz ama neyse. Evet, şimdi buraya geldik. Buradan da camı kıracağım. Aa, lütfen kutuların burada olmaması gerekiyor. Bunları atalım o zaman. Ne dersiniz? Güzel. Bunu da alıp atalım. Bunları evden uzaklaştırıyoruz. Boş saçma kutuları evden uzaklaştırmamız gerekiyor. Evet bakın neyse o silahı şimdilik almayacağım. Şunu bir çekmeceye geri bitireyim. Tamam, bu kapıyı da açarız daha sonra. Şu anda ihtiyaç duymuyorum. Çünkü temizlemek için onlar gerekli. Evet şimdi atıyorum. Attım. Bunu atıyorum. Hepsini, gereksiz malzemelerin hepsini her ne olursa olsun uzaklaştırmamız lazım. Evet mesela ben e, şu anda şurayı bir açayım. Bakalım buradan geçince neler varmış. Hmm. Bu gazete mesela. Ama bu gazeteyi alamıyoruz biz. Burası kilitli. Buralarda bir şeyler yok. O yüzden buraları pek açmayacağım. Burası kilitli. E biz buraya niye girdik? Bakın gördünüz mü? Boş oda. O yüzden burayı geri kapatıp kilitlememiz gerekiyor. Ay kilitleyemiyoruz. O zaman kapatalım şimdi. Evet son olarak burayı da açtım. Evet açmış olduk burayı da böylece. Bu arada ben şu anahtarı alabilir miyim? Bir şey yapmam gerekiyor. Tamam. Anahtarı çekmeceye koydum ve düştü. Nasıl? Tamam, bunu koyalım. Heh. Aa düşüyor. Sığmıyor ama toparlamak için bunu buraya koymamız lazım. Heh. Bence artık olur. Neyse oldu evet. <laughs> Bunu alıp buradan uzaklaştırıyoruz. Onun dışında burası gayet düzgün. Şöyle kapıları kapatalım, çok şey yapmayacağım. Aa bu arada buradan nereye gidiliyor? Ben hiç bilmiyorum çünkü. Aa evet. Buradan nereye gidiliyor hiç bulamadık. Bir saniye dur, duvarda yürüdüğü için. Karakter. Ha. Buradan oraya açıyoruz. <laughs> Tamam tamam. Neyse evet. Burada kutu var, gayet doğal. Evet arkadaşlar hala böyle gördüğünüz <laughs> gibi duruyor.
Bana gülüp gülüp duruyor. Her neyse ben yukarıdan silah almayı, almaya gidiyorum. Wilson'un kuzeninin evi de gördüğünüz gibi bu kadar toparlanabiliyormuş. Zaten toparlanacak bir yanı yoktu. O kadar dağınık, pis bir evi var ki. <laughs> Evet her neyse ben burayı bir açayım. Sarı anahtara ihtiyacım yok. O yüzden hemen silahımı aldım. Bir saniye. Hazır o da orada duruyorken ben ona bir ateş edeyim. Tamam. Güle güle. Şimdi kesin gelecek ama ya. Bu kötü oldu. Evet şimdi burayı açıyoruz. Bunu da atabiliriz. Çok güzel. Şimdi telefonumuzdan. Hala orada mı duruyor? Ciddi misin? Gitti. Gitti. Şu an gerçekten canlandı. Üzüldüm. sıfır dört doksan bir şifremizi giriyoruz ama e, peşimizi bırakması lazım ilk önce. Wilson kuzenim bizim peşimizi bırakması ge- gerekiyor. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Nereye açayım, nereye açayım? Vallahi ateş ederim. Uzak dur. Ateş ederim. Ay niye alamıyorum ben bunu silah elime? Silah eline almıyor şu anda. Ee, bana tuzak mı kurdu? Hemen şifremizi giriyoruz. Ay sıfır dört doksan bir değil mi? Ha tamam. sıfır bir doksan bir girdim yanlışlıkla. Evet şu anda girdik. Evet şu anda bodrum katına geldik. Evet aa bunun pili dolmuş. <laughs> Ateş etmiyordu normalde, silahın pili bitmişti ama dolmuş. On dört yirmi üç şifremizi de girelim şimdi. Aa bir saniye, yeşil kart lazım. Lütfen çalma, alarm çalıyor ya. O bizi görünce zı diye bir ses çıkarıyor. Bu da kötü bir şey. Sonuçta robot yani. Ayarı öyle. Evet, bugün ben bu oyunu bitireceğim. Kesinlikle bugün ben bu oyunu bitireceğim. Bir günde Wilson'un kuzeninin bodrum katında temizlik yaparız. Neydi şifre şimdi? Aa, sinirim bozuldu. on dört yirmi üç. Kesinlikle on dört yirmi üç. Evet. Bir dakika ne oldu? Ha bunu atacağım. Ay çok korktum yanlış bir şey aldım diye. on dört yirmi üç. Tamam giriyoruz. Şşt, sakın sakın sakın. <gasps> Şaka. Bir bodruma girdi. Şu anda buraya geliyor Wilson kuzeni. Ben de donduruldum. Bu da çok kötü bir şey. Ay.
Bunu. Allah Allah. Be pis alet. Bozuldu sanırım. Aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat. Oo. Evet şu anda ne oldu, ne oldu, ne oldu? Gelmez umarım. Ee, hemen Wilson kuzenini de dondurmam gerekiyor. Son anda, yemin ederim son anda. Hadi hadi elektrik. Geliyor. Ne? Arkadaşlar şaka. <gasps> Almışız tamam. Allah'ıma bir şükür almışız bunları. Unutmamışım ama silahımı kaybettim. O yüzden silahım yok. Yani orada ölünce silah da kayboluyor arkadaşlar. Silah bıraktıysanız eğer. Bu arada arkadaşlar fark edenleriniz olmuştur. Bu tişörtü kendim yaptım. Nasıl olmuş? <laughs> Evet. Ay şifre ne? elli altı otuz altı. Tamam. elli altı otuz altı. Tamam. Çok güzel. Girdik şifremizi. Aa. Tamam. Çok iyi. Evet şimdi buradan da ah, tamam aktif edildi. Tamam hemen girelim biz buradan. Umarım bizi buraya hapsetmez Wilson'un kuzeni. Evet hadi hadi. Bir bodruma geliyor ama buraya giremiyor arkadaşlar. Kesinlikle ne olursa olsun Wilson'un kuzeni buraya asla giremiyor. Bunu da gönül rahatlığıyla e, bilmiş olabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla bilebilirsiniz. Evet şu an kırmızı anahtarı alıyorum buradan. Evet şimdi o, o diğer tarafa gidecek. Düşman sersemlendi diyor what? Evet hadi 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 hadi. Arkadaşlar ama çok yavaş geliyor asansör, biz nasıl bineceğiz? Heh, tamam. Çok güzel çok güzel, hızlı geldi bu sefer. Hızlı geldi hızlı geldi hızlı geldi, çabuk. Ay. Öcü. <laughs> Evet şimdi buraya gideceğim. Aynen buraya gelmesini bekleyeceğim, sonra hemen diğer tarafa gideceğim. Heh. İki alarm da çalıyor. Hadi gel. Ha, çok iyi çok iyi çok iyi. Gel gel gel. Gel. Hadi gelsin. Bak buradayım, gördün mü?
Şimdi elimden geldiğince hızlı bir şekilde o kırmızı anahtarlı yere gideceğim. Ama asansörün gelmesi çok uzun sürüyor işte. Çabuk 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 çabuk. Aktif etmiştik. Açmıştık. Açmadıysak da asansöre attım onu. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Peşimizi bıraktı şu an. O kadar mutluyum ki. Hayır, hayır. Yo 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 yo. Yo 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 yo, hayır. Şimdi ben bir daha bir şey yapacağım ya. Ya açsana be kapıyı. Oradan bile bayıltabildim yani. O derece. Ee, e. Bir, bir çarem var. Sadece bir çarem var. Yine aynısını yapacağım ama bu sefer iki saat beklemeyeceğim. O oraya gelir, o buraya gelirken ben de diğer taraftan gideceğim. Evet, şimdi. Şuraya kadar gelsin istiyorum. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.